Çiftçinin mesela üretim yaparken tam profesyonel mi yoksa atadan dededen kalma yöntemlerle mi tarımı hala Türkiye'de ilerliyor?
Tabii bu bizim aslında yarayan kanallarımızdan bir tanesi. Şimdi aslında bizim yo, yo, evet, o yönlerden evet gerçekten çok dertliyiz.
Biraz sizi dertli gördüm bu konuda <laughs> öyle söyleyince.
Şimdi çiftçilerimiz gerçekten şu an hala atadan süregelen yöntemlerle tarım yapmaya çalışıyor. Çok iyi niyetli, çok güler yüzlü, elleri açık insanlar ama çiftçilerimize hep şunu söylüyoruz. Diyoruz ki her çiftçi bir işletmedir. Siz işletme olduğunuzun farkına varmadığınız müddetçe çiftçilikten para kazanamıyorsunuz.
Çok güzel bir şey söylediniz. Çok güzel bir şey.
Evet.
Her e, çiftçi bir işletmedir.
Evet, kesinlikle her çiftçi bir işletmedir. İşletme olduğunun farkında olmadıkları için şu an işte çiftçi her dönemde bütün işte basında sürekli gündeme getirdiği konu nedir? İşte çiftçi, tarladaki çiftçi para kazanamıyor, aracılar para kazanıyor. E çünkü çiftçi işletme olduğunun farkında değil, işletme gibi davranmıyor. Şimdi Türkiye'de şöyle bir e, durum var. Şimdi e, işte kaç milyon çiftçimiz var? İşte üç milyon, dört milyon çiftçimiz, bir çiftçi stoğumuz var. Bu üç milyon, dört milyon çiftçinin yüzde sekseni ne çiftçi, ne köylü, ne şehirli. Ortada kalmış bir grup. Bunlarla Türkiye tarımını ayakta tutmaya çalışıyoruz. Şimdi bunu artık çiftçilerimizin bir işletmeci olduğunu anlatılabilecek ya da onları işletmeci olduğunu farkına varılabilecek aslında eğitim eğitimlere ihtiyaç var. Çiftçi sadece kendisinin ekip dalında işte bunun bakıp işte ilaçlayıp yağmurdan, kardan, kıştan koruyup tamam bunun olgunlaştı diyene kadar olan kısmında çiftçilik yapıyor. E bunu daldan indiren başkası, bunu paketleyen başkası, ambalajlayan başkası, bunu etiketleyen başkası, bunun lojistiğini yapan başkası. Sonra çiftçi diyor ki ben para kazanamadım. E şimdi buradaki aradaki bu insanların işini aslında eğer bir işletmeci olarak kendisini görürse bu işleri de kendisine vazife kabul eder ve bu sefer gerçekten bir işletme e, bakımlı olur. Neye ihtiyacı kalır sadece? Bir tane işte ulusal ya da uluslararası e, bir alıcıya, bir de e, nakliyeciye ihtiyacı var. Geri kalan işleri kendileri yapabilir diye.